Kendin çayını alıyorsun, tepsiyi niye götürmüyorsun anne? Vallahi.
Onu da sen getir dedim.
Ben babamla konuş. Ben maaş istiyorum.
O zaman benim de maaşımı versinler.
Gel buraya. Vallahi ev kadınlarına maaş veriliyormuş.
He.
Bize maaşa bağlayacaksın.
Kim veriyor acaba? Kim veriyor?
Vallahi bilmiyorum, öyle duyduk biz.
Devlet veriyor, bizim devletimiz de sensin.
Hayır.
<laughs>
Ya anne bak.
Tamam, devlet versene bize.
Küçük yerim, buna maaş vermesen de olur.
Tamam, benim maaşımı kim verecek mi verecek?
Babam verecek.
Ben de ev kadınıyım. Yıllardan beri ev kadınıyım, çile çektim.
Anne.
Kim verecek benim paramı?
Anne.
Sen şu an devlet.
Bak.
La siz hayırdır ya?
Ya. Ya otomatik gelinler ya maaş istiyorlar.
Bak, bak ne dedin? Otomatik. Otomatiklik artık çalışmıyor.
Otomatik gelinler artık çalışmıyor.
Aa, para lazım. Para lazım.
Hadi.
Ara tine tine.
Ben bahçeyi süpürdüm geldim ben.
Oo, bunlar işbaşı para istiyorlar bu ne? Ha?
Yok yok anne, bak burada, bak burada.
Bak.
Lan! Annemi bırakın.
Kasa kasa.
Tine.
Onu ellemeyin. Yürü.
Kasasına bak, kasayı nasıl kilitlemiş.
Ben bir çiğ. Pere Ne ne?
Evet. Çalış, git çalış o zaman. Gidin çalışın, çalışın.
Hani Maaşa zam, işe son.
Ama gidin çalışın o zaman, dışarıda iş var. Maaş istiyorlarmış.